Fatih'teki korkunç cinayet. Cani Semih Çelik vahşeti gizli odada gerçekleştirmiş. Sur cinayetinde korkunç detay. Cani Semih Çelik vahşeti gizli odada gerçekleştirmiş. Fatih'teki korkunç cinayete dair yeni ayrıntılar gelmeye devam ediyor. Semih Çelik'in İkbal'i nasıl öldürdüğü ortaya çıktı. Cinayeti aydınlatacak kritik ipuçları için Semih'in telefonunun izi surlarda aranırken, katil zanlısı ile İkbal'in gizli bir alanda 4 saat boyunca vakit geçirdiği tespit edildi. Fatih'te, 19 yaşındaki Semih Çelik önce evine çağırdığı sevgilisi Aysenur Halil'i vahşice öldürdü. Ardından Edirnekapı surlarında buluştuğu İkbal Uzuner'i katledip cesedini parçalara ayırdı. İkbal'in başını kesip surlardan aşağı atan Çelik, daha sonra boğazına ip bağlayarak surlardan atlayıp intihar etti. Türkiye'yi dehşete düşüren bu vahşetle ilgili kapsamlı bir soruşturma yürütülüyor. 3 ismin de dijital materyalleri incelenirken, görgü tanıkları ve aile üyelerinin ifadeleri tek tek alınıyor. Canice cinayeti gizli odada gerçekleştirmiş. Sabahın haberine göre, katil zanlısı Semih Çelik'in surların burçlarına parçalarını çıkardığı İkbal Uzuner'i surun hemen içerisinde gizli bir odada kestiği tespit edildi. İkbal ile 4 saat geçirdi. Çelik'in Aysenur Halil'in boğazını kestikten sonra surlara hareket ettiği ve İkbal Uzuner'le burada buluştuğu ortaya çıkmıştı. Edinilen bilgilere göre Çelik, surdaki bu gizli bölmede İkbal Uzuner'le birlikte yaklaşık 4 saat geçirdi. Çelik, genç kızı sırtında getirdiği siyah çantanın içerisindeki bıçaklarla bu bölmede parçalara ayırdı. Ses kalın duvarlardan çıkmadı. Güvenlik birimleri, surun iç kısmında yaşanan cinayetle ilgili çevreden herhangi bir ses duyulmamasını, bölmenin surun iç kısmında kalmasına ve kalın duvarlarının olmasından kaynaklanabileceği ihtimalini göz önünde bulunduruyor.